Yanlış anlamasın, ben size her şeyi gösteriyorum. İyiyi de kötüyü de, kandırılanları da kandıranları da. Bakın şu an Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcısı ve yardımcıları PYD örgütü ve PKK yurt dışı bağlantılı Suriye'de bizim askerleri şehit edecek, Türkiye'nin de batı bölgesini alt üst edecek olan darbeciler olarak görünüyor. Hem de İsrail'e çalışan resmi evrak üzerinde. Şimdi bakın, bu Adana Başsavcılığı kira adı altında haraç istiyor. Bu da dosya numarası. Dikkatli dinleyin. Bu ülke ve bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüzde. Bu da Adana İnönü Caddesi medya dosyası. Öbür dilekçe de var. Bakmaya gerek yok. Bundan önce de iki tane dilekçe veriliyor. Terörle mücadele savcılığına, suçüstü savcılığına. Bunlar Saniye Hanım gidiyor diyor, bu adamı öldürmek istiyor. Bu malzemeyi taşıyacak, izin vermiyorlar. Kapının kilidini değiştirmişler. Yağmalamadan önce takipsizlik veriyorlar. Ve burayı yağmalatan Adana, yanlış mı? Karakol var, emniyet var, suçüstü savcılığı var, terörle mücadele var. Bunların hepsini bir kenara geçelim. Ankara'ya bu dosya gidiyor, bakanlıktan ayıkmıyorlar. Durumun ciddiyeti Adana'ya gönderiyorlar. Ve Adana'da Cumhuriyet Başsavcılığına geliyor. Saniye Hanım'a diyor ki ne diyor? Bunlar akıl hastası ya. Bu kişilerden şikayetçi. Şimdi devletin görevi ne? Örgütler, darbecilerle bunlarla mücadele edin. Kadıncağıza şikayetçi ol. Ben dedim sakın şikayetçi olma, seni oyuna gel. Şikayetçi olsan bu pis insanları, örgütleri, devletin birimine sızmış hainlerle yüz yüze getirip bizim icabımıza bakacak. Kadıncağız şikayetçi olmuyor. E diyor sen şikayetçi olmuyorsan sorun yok. Burayı yağmalamışlar. Bilgisayarımız, özel evraklarımız, kayıtlarımız almıyorlar. Ve şu an resmi evrak üzerinde Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcı, yardımcılar tekme tokat Ankara'dan yanındaki polis memurlarına varıncaya kadar bir talimatla koruyorlar. Bir talimatla tekme tokadı vurur içeriye Allah. Bu kadar hainlik olmaz. Oradaki Süleymancı katip. Bunlar Süleymancılara, FETÖ'cülere, PKK 3 kuruşa çalışıyor. Bunlar her şeyi biliyorlar. Ama dünyaya tapıyorlar. Ve felaketin farkında değiller zerre. Ama buradakiler farkında. Ben bundan dolayı feryadım. Siz arayın Ankara'yı, Adana'ya dosya göndermesin. Ya burada dosyalar, hepsinin dosyası var. Bak. Hepsinin. Gördünüz mü? Ben niye vermiyorum? Çünkü para, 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 para diyorlar. Para diyorlar. Para için Doğu'yu alt üst ettiler. Şimdi Türkiye'nin batı bölgesini alt üst edecekler.